Tercihini net ve açık yapması gerektiği kanaatindeyim.
Suriye'nin Babel Hava sınır kapısı yakınlarındaki patlamaların ardından kapatılan Cilvegozu sınır kapısından giriş ve çıkışlar kontrollü bir şekilde tekrar başladı. Suriye'deki gelişmelerin ardından kapatılan Cilvegozu sınır kapısından giriş ve çıkışlar tekrar başladı. Patlamalardan sonra güvenlik gerekçesiyle ticari ve yardım amaçlı tırlarla sivil araçların geçişine izin verilmiyordu. Bu nedenle tır kuyruğu yaklaşık otuz beş kilometreye ulaşmıştı. Kapının açılmasının ardından Türkiye tarafında bekleyen yardım malzemesi ve ticari yük taşıyan tırların sırayla geçiş yaptığı gözlendi. Türkiye'ye giriş yapmak isteyen Suriyeliler de kapıdaki kontrollerin ardından ülkeye alınmaya başlandı. Kuyrukta bekleyen sürücülerden bazıları dört gündür tampon bölgeye geçiş yapmak ve yüklerini boşaltmak için beklediklerini söyledi. Kayseri'nin